Bütün Resuller, bütün kavimlerini namaza, oruca değil. Çünkü zaten müşriklerin hepsi namaz, oruç bunları yapıyordular arkadaşlar. Çağırdığı şey ibadeti yalnızca Allah'a yapmak. Allah Azze ve Celle ibadeti sarf etmek. Ona hiçbir şey ortak koşmamaktı. Çağırdıkları şey buydu. Bunun için kılıç girdi aralarına. Bunun için cennet cehennem diye ikiye ayrıldı. Bunun için kafir Müslüman diye ikiye ayrıldı. Bunun için baba oğul birbirinden ayrıldı. Baba oğul birbiriyle savaştı. Ömerler lazım bu ümmete. Bedir Savaşı'nda esir alındığı zaman istişare ediyor Resulullah. Ne yapalım bunlar aleyhissalatü vesselam? Ömer diyor ki herkes en yakın akrabasının kafasını kessin bakalım kim Allah'ı seviyor ortaya çıksın. Karşı ordu hep amcası, dayısı, babası, akraba akrabayla savaştılar. Diyorlar bunların anlattığı din ana babayı birbirinden ayırıyor, çocuğu birbirinden ayırıyor, akrabalarla düşman ediyor. Ya o zaten bütün peygamberlerin anlattığı din, niye şaşırıyorsun? Yeni bir din değil ki. O yüzden Musab kardeşiyle savaştı. Musab İbni Umeyr anadan bir kardeşiyle. Niye? La ilahe illallah için, namaz için mi savaştılar? Zaten vardı. Zekat için mi savaştılar? Zaten vardı. Sadaka için mi savaştılar? Zaten vardı. Savaştıkları şey bu gibi ameller değil. La ilahe illallah kelimesinin manasıydı. O yüzden birileri bu dini yumuşatmaya kalkmasın. Bütün Resullerin daveti uluhiyet tevhidinin sadece Allah Azze ve Celle yapılmasıydı.